Şşş. Lan Ahmet Başçavuş ortalarda gözükmüyor ha. Ne iş postacan?
Pazartesiye kadar izin almış. 3 gün yok galiba.
Aa, desene ansızın gelip alo deyip ödümüzü patlatmayacak kısa kabus. <laughs>
Şşt, cesaret mi gerçek mi lan?
Dur be Abidin. İçtimadayız şimdi. Sırası mı be ya?
Sıra sende oğlum, mızıkma.
Sen de bir şeye bir karışma be. Tamam tamam. Gerçek. Yok yok dur dur. Şimdi sen antin kuntin bir şey sorar, başını belaya sokarsın. Cesaret. Oha. Oha. Lan ille bir başımı belaya sokacaksın değil mi?
Baştan girmeyecektin lan oyun o zaman. Hadi, hadi.
Kerime!
Birisi Kerime mi dedi, bana mı öyle geldi?
Komutanım ben de duydum. Kartopi dedi.
Şakir Kartop. Ne demek oluyor bu?
Hiç. Komutanım. Benim ortanca kardeşimin adı Kerime de komutanım, o yüzden bir an öyle aklıma geldi, islendim.
Ortanca kardeş.
Evet komutanım, Kerime.
Komutanım, bölük komutanımız Celil.
Bölük!
İyi yırttın ha.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü, bir subay, 72 erbaş ve erle emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Sağ olun Asteğmenim. Merhaba asker! Nasılsınız? Siz de sağ olun. Beni rahatla dinleyin.
Komutanım, alay komutanı geliyor.
Günaydın Levent.
Sağ olun komutanım.
Tanıştırayım. Ethem Asteğmen. Alayın rehberlik danışma merkezine atandı.
Hayırlı olsun Asteğmenim.
Sağ olun komutanım.
Ethem Asteğmen mesleğinde son derece başarılı bir psikolog. Master'ını Sorbonne Üniversitesi'nde yapmış. Alayımızdaki askerlerin psikolojik şeylerini... Neyse, kendisi anlatır. İşiniz bittikten sonra odamda sizi bekliyorum.
Emredersiniz komutanım.
Müsaadenizi alabilir miyim komutanım?
Buyurun Asteğmenim.
Arkadaşlar!
Kusura bakmayın. Henüz alışamadım da.
Ben de, ben de.
Şey yapmayın. Rahatta dinleyin. Benim adım Ethem Tolaman. Komutanımızın söylediği gibi rehberlik danışma merkezinde görev yapacağım. Bir sorunu olan varsa çekinmeden gelsin. Kapım 24 saat açıktır. Şunları dağıtacaktım.
Vedat, Ferit, komutanınıza yardımcı olun.
Herkese dağıtın.